Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da keskin bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan Kılıçla Her Şeyin İçerisinden Geçtim serimizin yeni videosunu çekmek için şu anda görmüş olduğunuz gibi gerçek bir kılıç üretim tesisindeyiz. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok çılgın bir şey deneyeceğiz. Bu seride sadece bir tane amacımız vardı arkadaşlar. O da kendi belirlediğimiz yöntemlerle bu kılıçlara bir keskinlik testi yapmak. Ve bu keskinlik testinin sonucuna göre dünyanın en keskin kılıcını belirlemeye çalıştık. Samuray kılıcını test ettik. Şövalye kılıcını test ettik. Osmanlı'nın birçok farklı kılıçlarını test ettik. Yalmanlı kılıcını test ettik. Ertuğrul Gazi'nin kılıcını test ettik. Zülfikar kılıcını test ettik. Yetmedi, korsan kılıcını test ettik. Ama bir kılıç diğer kılıçları çok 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 geride bırakarak keskinlik manasında inanılmaz bir fark yarattı. Hepinizin de bildiği üzere serinin en çok izlenen videosu bu kılıçla oldu. Yetmedi, kanalımızın yani bugüne kadar Delimine kanalında yüklenilmiş bütün videolardan daha çok izlenmeye sahip oldu. Bu kılıcımız katana arkadaşlar. Bugün de bizim buraya gelmemizin sebebi serimizin şampiyonu olan katana kılıcının nasıl üretildiğini sizlere göstermek ve bugüne kadar denediğimiz bütün kılıçlar arasında hatta o katanadan bile daha keskin bir katanayı bugün ellerimizle sizlerle birlikte üretip denemek. Bu amacımız. Nasıl? Yaklaşık 3 yıldır falan bu seriyi deniyoruz. Bütün kılıçları teker teker aldık, denedik, test ettik. Finalde katana, yani hem de ilk denediğimiz kılıç keskinlikte kazandı. Mesela balta denediğimiz vardı, o çok kuvvetliydi. Ne bileyim bir tanesi mesela çok daha dayanıklıydı, bir tanesi çok daha esnekti. Ama bizim aradığımız özellik keskinlik olduğu için katana keskinlikte arkadaşlar serinin şampiyonu oldu. Biz de üretim tesisine geldik. Bugün ellerimizle bir katanayı üreteceğiz. Önce çizeceğiz. Sonra çeliğini keseceğiz. Daha sonrasında onu fırınlayacağız, döveceğiz ve sap kısmını o Japonların yaptığı özel sarma tekniğiyle örüp hazırlayacağız. Sizlere bir göstermek istiyorum. Şu anda zaten atölyedeyiz. Bakın burada Osmanlı'nın şimşir kılıcı var. Hani Yeniçeri, yeni Yeniçeri olmuş askerlerin kullandığı küçük kılıçlardan var. Kılıcın kalıbını size göstereyim. Şöyle küçük bir tahta kalıptan başlıyor abi. Daha sonrasında şöyle göstereyim. Çeliği kesiliyor. Bu paketlenilmiş bir zülfikar bu arada. Daha henüz hazırlanmamış. Şöyle çeliği kesiliyor. Daha sonrasında şöyle sap kısmı ekleniyor. Bak gördüğün gibi bu zımparalanmadığı için rengi nasıl görünüyor?
Mat, evet.
Ya mat. İlk başta çelik, bu şimşir.
Bu işte şimşir değil mi?
Şu gördüğün kılıçların daha hazırlanmamış hali. En sonda abi parlatıldıktan ve keskinleştirildikten sonra ne oluyor? Harika bir kılıca dönüşüyor. Bu kılıcı da zaten hatırlıyorsunuz. Neydi bu? Şövalye kılıcı.
Şövalye kılıcı.
Kan oluğundan hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün biz de sizlerle birlikte önce tasarımını hazırlayacağız. Kendime uygun standartlarda, uzunluklarda, kalitede, keskinlikte bir kılıç yapacağım. Yani dünyada bir eşi benzeri daha olmayacak. Daha sonrasında sap kısmını öreceğiz ve test edeceğiz. Yani tasarımı çok basit. Ne düz ne eğimli. Böyle hafif bir kavisi var. Düze yakın. O yüzden şöyle bir çizgi atacağım. Tamam, böyle bir tasarımı var. Ön tarafı direkt şöyle keskin ve burası da böyle gidiyor abi. Bu kadar bir, hani tabii daha düzgün.
Çizim yeteneğim çok iyidir. Buralar falan full çelik. Sap kısmı da şöyle yuvarlak bir sapı oluyor buradan. Şu kadar bir çıkıntı oluyor. Bu kadar.
Evet.
Çizimim kötü oldu. Bunu kabul ediyorum. Ama kılıcım çok güzel olacak. İnanıyorum. Şimdi bana kaç santimlik bir kılıç lazım onu hesaplayalım. Direkt bunu. <laughs> Şöyle olsa uzun gelir. Böyle olsa kısa gelir. Onun arasını bulacağız. Tam şu kadar. Bir ölçelim bunu. Şurayı bir ölçelim. Abi yaklaşık hesapladığım 95 santim, 90 santim olsun. Tamam mı? Benim kılıç sapıyla beraber 90 santim olsun. Şu. Sap kısmı da şu kadar olsa şu. Güzel. Şöyle düşün. Şöyle savurduğum zaman şöyle gidecek.
90 santim iyi diyorsun.
Aynen. Şimdi kesmeye gidelim. Çeliğimizi keselim. Şahmerdan diye bir tane makine var arkadaşlar. Çeliği ezdiğiniz. Çeliği öyle bir ezeceğiz ki, o kadar sıkıştıracağız ki çelik çelik olacak. Oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kılıcımızı keseceğimiz CNC lazer makinesinin olduğu yere geldik. Az önceki çizimime takılmayın. Tabii ki bu işi profesyonel bir şekilde yapacağız. AutoCAD'den kılıcımızın tasarımını hazırladım. Görmüş olduğun gibi kılıcın üst kısmı, kılıcın sap kısmının üstündeki hani elinin kaymasını engelleyen yuvarlak kısım var ya, orası, alt kısmı zaten tahta gelecek ve hasır sargıyla saracağız. Hazırsan sana bir makineyi göstereyim. Birazcık ses olabilir. Makine şu anda başka bir kesim yapıyor. Birazdan da bizim katana için tekrardan makineyi sıfırdan çalıştıracağız. Abi bak, makinenin lazer başlığı var. Lazer başlığına bilgisayardan yapmış olduğumuz çizimi birebir paslanmaz çeliğin üzerine çıkartacağız. Şu anda kestikleri şey de sustalı bıçaklar var ya. Bak, sustalı bıçakların o ön arka kabzaları. Hani buradan bıçak şöyle açılır. Şu anda o modelleme kesiliyor. Biz de birazdan katanamızı keseceğiz. Sırada bizim kılıcın kesimi var. Daha sonrasında onu döveceğiz. Sap kısmı, bir sürü daha çok işimiz var. Kesiyoruz hadi. Katana'nın teknik çizimini uygulamasından makinamıza yükledik. Görmüş olduğunuz gibi kılıç kısmı ve sap kısmı. Kameraları var. Elimde başlangıç tuşu var. Başlattıktan sonra lazer başlıklarından atacağı lazer darbeleriyle beraber kılıcımızı kesecek. Kameraları gördün mü? Tehlikeli bir kesim yaptığın zaman bu kapıyı da kapatabiliyorsun. Ama ben izleyeceğim. Bizim katanayı görelim. Elimde başlatma tuşu var. Hazırsan başlatıyorum. Hadi bismillah. Başlattım. Gel gel yaklaş. Gel gel. Kesmeye başladı. Arkadaşlar uygulamadan gönderdiğimiz için çizimi milimi milimine, öncelikle zaten böyle burada uygulamada böyle kontrol etti. Santimi santimine, milimi milimine böyle hatasız kesim yapıyor. Kılıç çıkmak üzere.
Tamam. Kılıç düştü aşağıya. Sap kısmını kesiyor şimdi. Fark ettin mi? İlk kesmeden önce böyle bir tane bir atış yapıyor. Bak dikkat et. Bak. Orada lazeri atıyor. Demiri kesiyor. Ondan sonra böyle etrafından dönüyor. Kılıcımız çıktı. Paletimizi en arka tarafa göndereceğiz. Oradan kılıcımızın kesiğini alıyoruz. Bizim kılıç geliyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi paslanmaz çeliğe kesiğimizi attık abi. Neden böyle alıyorum? Yeni kesildiği için ateş gibi sıcak. Abi kılıcımız şöyle. Kılıcımız şöyle. Sizlere göstereyim. Bu kılıcın ilk hali. Sapı şöyle oturacak. Birazcık soğudu. Şimdi bu görmüş olduğunuz çeliği fırına atacağız. Onu böyle iyi bir kızartacağız. Yani bu görmüş olduğunuz demir kıpkırmızı olacak. Ondan sonra acayip güçlü bir pres makinesiyle bam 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 döveceğiz. Kendine getireceğiz çeliği. Buyurun. Yaklaşık 1000 derecelik bir sıcaklık var görmüş olduğunuz fırının içerisinde. Çeliğimizi atacağız. Çeliğimiz böyle güzel bir şekilde pişerken bu görmüş olduğunuz pres makinesini hazırlayacağız. Bu pres makinesinde görmüş olduğunuz bölüm yukarıya aşağıya tonluk
Ha, bu demircilerin eskiden çekiçle dövdüğü şeyi bununla yapacağız.
Evet. Mekanik hali. Endüstriyel hale dönüştürülmüş şekli. Tonlarca basıyor her seferinde. Önce pişireceğiz, sonra da ezeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi içeride nar gibi kızardı. Ateşi azaltıyoruz, sonra dövmeye geçiyoruz. Gel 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 arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaklaş. Şu anda kaynıyor su. Şimdi burada ne yaptık? Fırında pişirdik. Şahmerdanla dövdük. En sonunda su tankımıza sokup bunun ısıl işlemini yaptık. Yani moleküler yapısını birbirine daha da yakınlaştırarak çeliğimizin çok güzel bir şekilde sıkışmasını sağladık. Daha güçlü olmasını sağladık. Şimdi çeliğimizin böyle kötü göründüğüne bakmayın. Birazdan onu zımparalayacağız. Daha sonrasında keskinliğini vereceğiz ve katanamız hazır. Şimdi sıradaki işlemimiz ne abi? Zımparalama. Makineyi çalıştırıyorum. Şununla suyunu çalıştırıyoruz. Bununla hareketini çalıştırıyoruz. Bununla da zımparasını abi. Bak gel öbür tarafa. Dış yüzeyini zımparalıyoruz şu anda. Sana göstereceğim.
Bak, yaptığımız tarafı bu, yapmadığımız tarafı bu. Bu tarafı da yapıyorum. Böyle güzel göründüğüne bakma, tam olarak işlemimiz tamamlanmış değil. Sadece yüzey zımparasını yaptık. Şimdi dinamo makineden geçireceğiz. Şu tarafa geçiyoruz. Ne kadar zahmetli bir işmiş değil mi?
Aynen.
Bir tane kılıç çıkana kadar kaç farklı yerde kaç farklı kişi hani ekmek kazanıyor. O yüzden bunu da sizlere göstermek istedim. Kılıçevi.com'dan bu güzel kılıçlara sahip olabilirsiniz. Linki açıklamaya bıraktım. Bugüne kadar hep bize destek oldular. Bu kılıcı hediye eder miyiz takipçilere peki? Dur bir bitirelim, anlatacağım. Instagram'dan beni takip edenlere büyük ihtimal hediye edeceğim. En tehlikeli yerlerden birisine geldik. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Buna dinamo diyorlar arkadaşlar. Şimdi ince bir zımpara yaptık. Detaylı bir zımpara yapacağız şimdi. Makineyi çalıştırıyorum. İkisinin arasındaki farkı görüyor musun? Burası da zımparalanmış halbuki. Ama dinamodan geçirdikten sonra asıl istediğimiz işleme geliyor. Bunu tamamını hallediyorum. Daha sonrasında bir kez daha zımparadan geçireceğiz. Artık final görüntüsünü alacağız. Nasıl görünüyor şu anda?
Kötü.
Olmaya başladı ama değil mi?
Aynen.
Şimdi size çok farklı bir makine göstereceğim. Yani bu kılıcı yapmaya karar verdiğimde bu kadar büyük işlemden geçeceğini gerçekten ben bile bilmiyordum. O yüzden şöyle siz de dikkatlice izleyin. Kılıcımızın hala izler görünüyor, gördün mü?
Evet.
Bunu böyle yağ gibi yapmak için devasa bir makinamız var, zımpara makinamız. Şimdi zımpara makinamızın çalışma yöntemini sizlere göstereceğim. Kılıcı sıkıştırdık. Burada hidrolik bir sistem var. Kapattık abi. Havamızı taktık. Sıkışmayı gördün mü? Bu şekilde de boşalıyor havası. Sıkıştırdım. Şu anda kılıcımız zımparaya hazır. Bunu alıyoruz abi. Biraz ağır bir şey. Şurada keçelerimizin arasına takıp bunu buraya takıyoruz. Bunu kilitledik. Şu anda kılıcımız görmüş olduğun gibi zımparaya hazır. İki tane zımparamız var. Zımparalarımızın dinamoları farklı yerde iş kazasını önlemek için. Birinciyi çalıştırdım. İkinciyi çalıştırdım. İkinciyi çalıştırdım. İkinciyi çalıştırdım. Şu anda zımparalarımız çalışıyor ve işlemi izle abi. Gördüğün gibi iki taraftan zımparalanıyor, iniyor ve kalkıyor. Burada hidrolik bir sistem var bak. Görüyor musun? Jilet gibi. Bunu ne kadar yaparsak, ne kadar düzgün bir şekilde yaparsak kılıcımız o kadar parlak bir yapıya sahip olacak. Buradaki işlemimiz parlatma zaten. Kapatıyorum abi.
Motorumuzu durdurduk. Şimdi buradaki işlemde görmüş olduğunuz gibi zımparalar bizim çeliğimize sürttüğü için çelik şu anda inanılmaz sıcak. O yüzden dikkatli alacağız. Öncelikle bunu açıyoruz. Daha sonrasında kılıcımızı şöyle alıyoruz. Aman dikkat değmesin. Ve hazırsanız havayı boşaltıyorum. Açalım. Abi şöyle sana bir göstereyim. İnanılmaz güzel gözükmeye başladı. Tek bir işlemimiz kaldı. Bunun keskinliğini hazırlayıp ağzını açıp sap kısmını takmak. Nasıl görünüyor? Şu anda başladığımız andan bu yana %70-80 kılıcımızı tamamladık. Ağzını açsak şu anda keskin bir kılıç olur bu. Ne yapmamız lazım? Sap kısmı kaldı. Sap kısmı için de, bu arada bugün yağmurlu bir gün. Sap kısmı için de bildiğiniz tahta kullanacağız abi. O yüzden şöyle yerleştiriyorum. Bir ölçü alacağım. Daha öncesinde bu makineleri defalarca kez kullandığım için o yüzden bu rahatlıkla hareket ediyorum. Ölçümü aldıktan sonra biraz uzun da bırakabilirim. Buradan keseceğim. Bismillah. Sap kısmı için iki parça tahta hazırladık. Göstereyim. Şöyle düşün. Sap kısmı buraya gelecek, anladın mı? Aynen. Şimdi matkap kısmına geçiyoruz. Burada matkapta deliklerimizi açacağız. O yüzden onu şu şekilde hazırlıyorum. Bu ayakla çalışan bir makine. Şurada düğmesi var. Bastım. Delik açıyoruz. İlk deliğimizi açtık. İkincisini de açacağız şimdi. Sapımızı yapacağımız tahtaya görmüş olduğunuz gibi iki tane delik açtık. Aynısından diğer tahtaya da açacağım. Ve daha sonrasında sap işlemi tamamlanmış olacak. İçerideki zımparayla da saplarımıza şekil verip üzerinin özel hasırını yapmaya başlayacağız. Hadi devam edelim. Bana sorarsan en zor kısımlarından birisi sapının tasarlanma kısmıydı. Tahtaları zımparalamak ve perçinlere oturtturmak bayağı zordu. Onun için bayağı uğraştık. Ve sırada katanaya katana görünümünü katan o Japon el işçiliğinin bugüne kadar aktarılmış Japon el örgüsünü yapacağız. O birazcık zor. Onda biraz destek alacağım ama öncelikle sap kısmını şöyle kadife bir katmanla kaplayıp daha sonrasında bu görmüş olduğunuz kurdeleyle güzel bir şekilde saracağız. Hadi başlayalım.
Kapmışsın bu işi.
Çok güzel görünmüyor mu hasır deseni?
Bakayım bir çek elini. Aynen.
Şimdi son kısmını da bir saniye. Şöyle. Ya bu bambaşka bir kültürel böyle görüntü katıyor buna.
Evet.
Anladın mı? Buraya farklı bir işleme yapsam belki katana olduğu belli olmayacak. O yüzden sonunu da şöyle fazladan turla doluyorum. Bir de en sonunda bir parça şey bırakacağım.
Uzun kurdele.
Uzun kurdele bırakacağım. O Japon samurayların şeyidir o. Kaç tane sallanıyorsa o kadar adam indirdim. Kill sayısıdır. Bir dakika, bitmek üzere. El emeği, göz nuru, katanamız. Duymuş olduğunuz gibi gök gürültüsünün altında tamamlandı. 01 çelik plakadan kendimize el emeği, göz nuru, inanılmaz keskin ve gerçekten çok hoş görünen bir katana yaptık. Ve bu katanayı sizlerden birisine hediye edeceğim. Instagram delimine adresini takip eden bir takipçime bu el emeği, göz nuru katanayı hediye ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Böyle çılgın videoların gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız. Bir de takip edeceksiniz beni Insta'dan. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.